Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Kanal İstanbul hakkında gündem dışı söz aldım, selamlarımı sunarım. 10 yıldır seçim önceleri gündeme getirilen, son 2 yıldır da gündemden hiç düşmeyen, iddialara göre emperyalist güçlerin özel isteği olarak AKP hükümetlerine haritasıyla birlikte servis edilen Kanal İstanbul, her ne kadar henüz proje vasfını kazanamamış olsa da en çok konuşulan, hatta siyasi ortamı karıştıran bir konu olmayı sürdürmektedir. Ben geçen hafta Çevre ve Şehircilik Bakanı ile Ulaştırma ve Altyapı Bakanı'nın Kanal İstanbul hakkındaki beyanlarıyla ilgili konuşacağım. Şunu peşinen belirtmeliyim ki AKP hükümetlerinin en başarılı oldukları konuların başında algı operasyonları gelmektedir. Gene öyle bir operasyonla karşı karşıyayız. İşte söyledikleri, ya Kanal ya İstanbul diyenlerle Türkiye'nin tüm projelerine itiraz eden takozcu odalarla her hayra fren olmaya çalışan kör ve sağır muhalefet anlayışı, 126 emekli büyükelçinin sözleriyle 103 emekli amiralin kullandığı ifadeler ne kadar da birbirlerine benzemektedir. Kanal İstanbul Boğazı Koruma Projesi'dir. On binlerce gencimize istihdam sağlayacak, yatırım bedelini birkaç yıl içerisinde karşılayacak, her yıl ekonomiye milyarlarca liralık katkı sunacak bir projedir. 56 kurum ve kuruluşumuzun, belediyelerimizin, üniversitelerimizin, 200'den fazla bilim adamımızın, medya ve vatandaşlarımızın katkılarıyla hazırlanan Türkiye'nin en kapsamlı ÇED raporuyla hayata geçirilmektedir. Orada 500 bin nüfuslu dünyanın en geniş akıllı şehri kurulacaktır. 2050'de yıllık 78 bin gemi geçişinin olacağı İstanbul Boğazı keskin dönüşleri, dip akıntıları ve yoğun trafiği yüzünden zor bir su yoludur. Kanal İstanbul ise gemi geçişleri için ideal bir su yolu olacaktır. Proje çalışmaları, imar planları tamamlanmıştır, ihale hazırlıkları devam etmektedir. Değerli milletvekilleri, hiçbir tutarlı yanı, dayanağı, bilimsel desteği olmayan boş lafları güzel bir şekilde cümleler kurarak sunmak eğer bir sanat olsaydı bunun adı palavra sanatı olurdu. Şimdi o bakanlara soruyorum. Türk milletinin hakkını koruduğumuz, yanlış işlere ve soygunlara karşı çıktığımız için muhalefeti suçluyorsunuz ama eleştirilerimizi duymadığınıza göre asıl kör ve sağır siz değil misiniz? Kanal İstanbul'a karşı olanlarla konuşmaktan niçin kaçıyorsunuz? Siz proje diyorsunuz, biz proje vasfını kazanmamıştır diyoruz. Sebebini merak etmiyor musunuz? Siz İstanbul Boğazı'nı koruma ve 500 bin kişilik depreme karşı dayanıklı şehir kuracak ve kanaldan para kazanacağız diyorsunuz.
Biz ise geriye dönüşü olmayan felaketlere sebep olacak, ekonomik bedeli çok yüksek, hiçbir zaman para kazanma ihtimali yok, İstanbul Boğazı'ndan daha güvenli değil, ayrıca siyasi sonuçları da olacak diyoruz. Duymuyor musunuz? Karşı çıkan bilim insanlarının isimleri ve makaleleri, bütün mühendis odalarının çalışmaları ortadadır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bilimsel çalışmalar yapıyor, sonuçlarını açıklıyor. Hiçbir şey gizli değil. Sizinkiler niçin gizli? Buna bir cevabınız var mıdır? ÇED raporunu hiç okudunuz mu? İçindeki çelişkilerden ve yanlış hesaplardan haberiniz yok mu? Cumhurbaşkanı Cuma çıkışında ÇED raporu tamamlandı. İsteseniz de istemeseniz de Kanal İstanbul'u yapacağız. Yaz aylarında temel atacağız dedi. Cumhurbaşkanına yanlış bilgiler vererek yanılttığınızı düşünmüyor musunuz? On binlerce gencimize hangi sahalarda istihdam sağlayacaksınız? Yatırım bedeli ne kadardır ki birkaç yılda karşılayacaksınız? Her yıl milyarlarca lirayı nasıl kazanacaksınız? Bu çalışmaya katılan 56 kurum ve kuruluşun adları niçin açıklanmıyor? İstanbul Büyükşehir Belediyesi her bakımdan ve şiddetle karşı çıktığına göre katkı sağlayan belediyeler hangileridir? Hangi üniversiteler bu çalışmaya nasıl katkı vermiştir? 200'den fazla bilim adamı hangi üniversitelerde görev yapmaktadır? İsimleri nedir? İstanbul büyük depremin tehdidi altında çare beklerken 500 bin nüfuslu akıllı şehir kurmak İstanbullulara hakaret değil midir? Kuracağınız bu akıllı şehir Katarlılar ve Çinliler için midir? İstanbul'un şehir anayasası olan 1/100.000 ölçekli çevre düzeni planını resen değiştirdiniz. Halen askıda itirazlar devam ederken bitti demeniz ayıp olmuyor mu? İtirazları niçin ve hangi hakla ciddiye almıyorsunuz? Değerli milletvekilleri, şu üç hususa dikkat çekmek istiyorum. 1. Kanalı yapmak için İstanbul Boğazı'nı koruma gerekçesi bilimsel verilere dayanmamaktadır. 2. Şayet yapılırsa oluşacak zararlar ve tehlikeler çok fazladır. 3. ÇED raporu yanlışlıklarla dolu ve yetersizdir. Cumhurbaşkanına doğru bilgiler sunulmamaktadır. Bu çerçevede her iki görüşü savunanların konuyu sağduyu ile inceleyerek bir sonuca varmalarının şart olduğunu belirtiyor, saygılar sunuyorum.